Merhaba arkadaşlar. Yine tepe vurumu, fındıkta tepe vurumu videolarımıza devam ediyoruz. Şöyle uygun örneklerden istifade edebileceğiniz bu makasların bıçakları şöyle dönebiliyor. Öyle aldım. Şunun şurasından aldım. Bu şekilde. Bunu şöyle şuradan aldım. Bu dala gelmiş. Tamamen aldım bunu. Şeyini. Şunun ucundan aldım. Şu şekilde. Şu dalın içe gelen sürgününü aldım. Sonra ileri gidenini aldım. Bunun ileri gidenlerini aldım. Bu şekilde de fındık dalının çok uzaması dezavantajdır arkadaşlar. Fındık dalı çok uzadıkça çok fındık olmaz. Mümkün olduğu kadar kısa ama bol miktarda genç sürgünü olmalı.